Abi bana gitar öğret. Abi bana gitar öğret. Abi bana gitar öğret. Abi bana gitar öğret.
Abi bana gitar öğret.
Merhaba arkadaşlar. Ee, bu bölümde şimdi size birinci pozisyonda do majör gam nasıl yapılır onu öğreteceğim. Hadi bakalım. Do sesinden başlıyoruz. Şu. Do. Sonra dördüncü tel re. Mi. Fa. Sol. Üçüncü tel. La. İkinci tel si. Do. Şu an bir oktav yapmış oldum. Do sesinden do'ya kadar geldim. Bunu iki oktav yapmam için ikinci pozisyona geçmem lazım. Hemen onu da göstereyim. Şimdi birinci bir pozisyonda do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Devam ediyorum. Do, re, mi, fa, sol. Şimdi ikinci pozisyona geçtim. Beşinci aralığa birle bastım. La. La. Yediye üçüncü parmakla bastım. Si. Sekize serçe parmakla bastım. Do. Şu an iki oktav yapmış oldum. Gösteriyorum yavaşça. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Devam ediyorum. Re, mi, fa, sol, la beş, si yedi, do sekiz. Hızlı yapıyorum.